Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir akşamüstü, yine bir ezanı beklerken yine güvercinlerle beraberiz. Ve yine sizlerle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu güvercinlerde soy. Soy anneden mi gelir yoksa babadan mı gelir? Bu konuyu işleyeceğiz. Tabii bunu kendi e, düşüncelerimizle, kendi bilgilerimizle, kendi tecrübelerimizle aktaracağız. E, biz öyle kesin bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Tabii sağda solda görüyoruz. Bazı arkadaşlar bu işin e, nasıl söyleyeyim, e, profesyoneli mi artık, üstadı mı, müveccimi mi bilmiyorum ama bazı insanlar çok kesin bir dilde konuşuyorlar. İşte soy şöyle olur, şöyle anneden gelir, soy babadan gelir. İşte şöyle e, zaten birçok yerde duyuyorsunuz. İşte çok taklalı kuşu, e, çok sık kuşu, işte gevşek kuşa vurursanız altından çok güzel yavrular gelir. İşte şu kuşu şuna vurursanız şöyle olur, bu kuşu buna vurursanız böyle olur diye birçok e, anlatan e, arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz var. Fakat biz böyle kesin konuşmayacağız. Biz kendi bildiğimizi söyleyeceğiz. Kendi düşüncelerimizi aktaracağız daha doğrusu. İster katılırsınız, ister katılmazsınız ya da size bir fikir e, uyandırabilir yani arkadaşlar. Hatta örnek de vereceğim şimdi kuşlardan. E, şimdi e, sağdan soldan duyduğumuza göre işte kuşlardan işte kimisi erkek baskın olur diyor. Erkeğin e, kanı baskın olur diyor. Kimisi e, annenin kanı baskın olur diyor. Ee, arkadaşlar bence bu kuştan kuşa değişir. Hani şimdi kan tutması diye bir şey var, yani kan e, uyuşması diye bir şey var arkadaşlar. Bazen çok yerde de duymuştursunuz. Bazen çok iyi iki tane kuşu birbirine vurduğunuz zaman altından gelen yavrular ne anneye benziyor ne babaya benziyor. Yani anne baba gibi e, güzel oyunlu yavrular alamıyorsunuz. Bazen hiç ummadığınız kuşların altından çok güzel kuşlar geliyor. Tabii bu e, eşleme yaparken en önemli şey kuşun e, soyunu, sopunu bilmek lazım arkadaşlar. Hani soyunu, sopunu bildiğiniz kuşları e, eşlediğiniz zaman e, yanılma payınız daha az olacaktır. Benim düşüncem. Çünkü ben öyle yapıyorum. E, mesela e, yeni e, bir kuş deniyoruz. Yeni bir e, soy edinmeye çalışıyoruz. Bu kaşlı dumanlılar var bizim. E, bundan önceki videoda, bundan önceki videolarda bahsettim, biraz açıkladım. Onları gösterdim. Hatta yavrularını gösterdim. E, bir arka tepe e, dumanlımız var. Erkek. Bir de e, çift tepe dumanlımız var, dişi. Onları birbirine vurduk. E, bir tanesi tıpkı annesine benzedi, çift tepe. Bir tanesi de babasına benzedi. Hani biraz tam bir benzeme yok ama hani arka tepesi biraz bozuk ama birisi de babasına benzedi benim ee, düşüncem. Tabi videoda da siz de gördünüz. Bundan önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa oradan izlesinler. Hani biri anneye biri babaya benzedi. Ee, şimdi ben kuşlarımın e, soyunu sopunu bildiğim için, soylarında ne olduğunu bildiğim için altından ne gelebileceğini az çok tahmin edebiliyorum. Ee, ama e, bu sene bir eşleme yaptım. Ee, benim İstanbul beyazlarımdan bir dişiyle e, sabunilerim var. Sabunileri vurdum. Sabuni bir erkekle e, beyaz bir e, dişiyi birbirine vurdum arkadaşlar. Ve e, altından gelen yavrular ne olabilir sizce? Hani normalde e, işte beyaz ya da sabuni gelmesi lazım. E, ve altından gelen yavrular arkadaşlar e, biri susami, biri de sabuni çıktı. Hatta sabuni de şu hemen önümüzde yerde. Gördüğünüz sabuni. Şu yakınlaşayım. Şu sabuni arkadaşlar. Öbürü, öbürü de hemen şuradaki sabunun arkasındaki koyu susami. Biri de şu. Arkadaşlar. Biraz koyu, bakın aynası var. Onları attı kuşlar. Fakat şimdi baba e, sabuni, anne benim İstanbul beyazlarımdan. Ee, ilginç olan şey arkadaşlar, göstereyim. Şöyle bir kapatayım ben kuşları. Hatta videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Yavrular bunlar. Şöyle görebiliyorsunuz mu? Biri sabuni, biri susami arkadaşlar. Susami gelmesi normal. Çünkü benim e, beyazlarda e, susami kanı var. Hani susami de geliyor ara sıra. Ama susamiyi susamiye vurduğumuz zaman susami geliyor. Yani beyazla susamiyi vurduğumuz zaman susami geliyor. Ama beyazla beyazı vurduğumuz zaman altından beyaz geliyor. Yani bakın enteresan olan şeyi söyleyeceğim size, şimdi göstereceğim.
Şimdi sabuni normal on iki kuyruk bir kuşumuz. Fakat annemiz, yani dişi olan beyaz, İstanbul beyazı on altı kuyruk bir dişi. Bakın hatta kanatlarında hafif beyazlık var ve e, ilk fake'i beyaz. Bu e, değişebilir. Eke tüyünü attığı zaman altından değişik sabuni tüyü gelebilir. Mesela bu kanadında da iki tane beyaz var. Enteresan olan arkadaşlar bakın renk olarak babaya benziyor ama şöyle kuyruklarını bir sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi kuyruk arkadaşlar. Yani renk olarak babaya benziyor ama ee, artık karakter olarak mı diyeyim, tip olarak mı, anne yani on yedi kuyruk. Neden? Benim e, sabunilerimde on yedi kuyrukluk yok yani, böyle bol kuyruk atmıyor bakın. on yedi kuyruk bir sabuni. Ama renk baba. Hafif annelikten, annesinden biraz eser almış renk olarak. Ama kuyruk olarak annesinin kuyruğu. Annesi on altı kuyruk. Bu on yedi kuyruk atmış arkadaşlar. Peki oyunu kime benzeyecek? Anneye mi benzeyecek? Babaya mı benzeyecek? O da bir muamma yani arkadaşlar. Hani soy renk babadan geliyor ama karakter anneden geliyor. Şimdi ne yapacağız? Soy anneden mi gelecek, babadan mı geliyor? Mesela bunu salalım. Gördüğünüz gibi. Hani sabunilerin ben soyunu biliyorum. Sabunilerde şey yok yani. on yedi kuyrukluk bir karakter yok. Mesela ben bildiğim için buna yani anneden, dişiden geliyor diyebilirim. Neden? Erkeklerde susamilik yok ama dişi de var. Beyazlarda susamilik var. Bunda da tek bir aynalı ayna atmış. Bakın arkadaşlar bunun da kuyruklarını sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bu da on yedi kuyruk. Bakın. Enteresan değil mi yani? Tamam anne de susamilik var, kulalık var ama baba on iki kuyruk. Anne on altı kuyruk. Ama e, daha önceki videolarımda gösterdim. E, beyazlarım, İstanbul beyazları. Onlar on altı, on yedi, on beş, on altı, on yedi kuyruk atıyor. Şimdi bu kuyruk olarak anne tarafına benzemiş. Bakın ama baba on iki kuyruk. Hani demek istediğim arkadaşlar bence bir değişik bir şey. Hani kesin bir işte şundan soy bundan soy geliyor diyemiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
Gördüğünüz gibi enteresan bir şey arkadaşlar. Şimdi ee, anne beyaz, normal süt beyaz, baba sabuni. Hatta içeride de bir takım daha yavruları var. Bakalım bundan sonra ne atacak. Yeni tüydeler arkadaşlar. Yani yeni çıktılar. Hani demek istediğim, soyun kimden geleceği hiç belli olmaz. Çok büyük ee, tahmin yapabilmek için annenin de babanın da soyunun sopunu yedi ceddini çok iyi bilmeniz lazım. Karakter olarak bilmeniz lazım. Oyun olarak bilmeniz lazım. Ya da yaşayarak göreceksiniz arkadaşlar. Ben soyun kimden geleceğini, nasıl geleceğini bir kuşta bilmek bence biraz zor. Ama her zaman duyuyoruz, her zaman söylüyorlar. Bu konu hakkında çok kesin dilde konuşan arkadaşlarımız var. İşte yumuşak, özellikle yumuşak kuşla sert kuşu birbirine vurduğunuz zaman orta ayarda bir kuş ee, çıkabileceğini söylüyorlar. Vallahi keşke öyle bir şey olsa. Ne bileyim bir <laughs> maviyle bir e, beyazı birbirine vurduğunda böyle takma kuyruk bir e, Arap almak isteriz. Ya da beyazla, süt beyazla araba vurduğunuz zaman işte ne bileyim beyaz, süt beyaz, kuyruğu kapkara bir kuş, ikisinin arası. Ya ne bileyim enteresan şeyler yani bu. Hani bu soyun ve nereden ve nasıl geleceğini bilmek bence biraz zor arkadaşlar. Ama yine de ben kesin bir şey söylemiyorum. Ama bizim istediğimiz, hani olması gereken, insanların aradığı, ustaların aradığı, bizim aradığımız, anne ile babayı bir çift kuşu birbirine vurduğunuz zaman kuşların ya anneye benzemesini isteriz ya babaya benzemesini isteriz. Çünkü soyun devamını isteriz arkadaşlar. Hani iki kuşu birbirine vurup altından değişik bir kuş almak bence iyi değildir. Anne veya baba neyse yavruları da o olması lazım ki e, soyu devam ettirebilmek için. Yani bence böyle olması lazım ve ben böyle bir e, soy, böyle bir karakter arıyorum. Mesela ben bir süt beyaz, oyunlu süt beyaz, İstanbul beyazı bir kuşumu e, atıyorum burada dediğim gibi gidip dumanlıya veya kulaya veyahut da bir maviye vurduğum zaman ben altından e, süt beyaz gelmesini isterim. Veyahut da işte burada benim o e, kaşlı dumanlımla veyahut da süt beyaz bir dişi vurduğum zaman biri süt beyaz biri de dumanlı bir kuş isterim yani. Yani herkes de bunu ister bence. Hem oyun olarak hem e, görüntü olarak hem de e, karakter olarak böyle olması lazım bence. En iyisi de budur Bana böyle bir şey lazım yani arkadaşlar. Hani bu konuda benim düşüncelerim böyle. Gördüğünüz gibi enteresan bir olay. Süt beyaz bir e, anneden, e, sabuni bir babadan aldığımız yavrular babaya benziyor rengi ama kuyruk yapısı hepsi, e, kuyruk yapılarının ikisi de annesi gibi bol kuyruklu. Yani annesine benzediği kesin çünkü babanın soyunda öyle bir şeylik yok. on altı on yedi kuyrukluk bir e, e, karakter yok. Hani bu akşam da böyle bir konuya değinmek istedim arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek. Kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız videolardan da ilk önce sizin haberiniz olur. Umarım iyi bir, e, faydalı bir video çekmişimdir. Herkesin görüşüne biz saygı duyuyoruz. Bizim de görüşümüze saygı duyulmasını istiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyoruz. Allah'a emanet olun.